Merhaba Kripto Para T R takipçileri, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyorduk, malum bir taşınma durumumuz vardı. Geldik Mentos ve Baba Dağ'ın eteklerine, güzel Fethiye'mize. Artık videolarımıza buradan devam edeceğiz. Bugün hep beraber Polkadot yani DOT nasıl Binance üzerinden indirimli bir şekilde alınır, bunu size göstereceğim. Binance'a nasıl para yatırılır, Binance'da yüzde yirmi komisyon indiriminden nasıl faydalanabilirsiniz, bunlar hakkında bilgileri size aktaracağım. Videomuzun devamında hepsini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kripto para T R nokta com ekranımıza geldik. Şimdi Polkadot yani DOT nasıl yüzde yirmi komisyon indirimiyle satın alınır, satılır, bunu göreceğiz. Öncelikle kripto para T R nokta com hakkında kısa bir bilgi vereyim. Web sitemizde gezegenimizde en çok tercih edilen, yatırım aracı olarak kullanılan, hacmi olan paralar hakkında bilgileri kolaylıkla bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hepsi burada listelidir. Ekipleri kimlerdir, kim tarafından tasarlanmışlardır, amaçları, gayeleri nedir? Gelecekte nerelere gelebilirler, projelerin amacı nedir? Bütün bilgilere web sitemizden, ilgili sayfalardan ulaşabilirsiniz. İndirim kodları, en iyi kripto paralar vesaire vesaire her şey sitemize dahildir. Görmüş olduğunuz gibi. Ana sayfamızda en hit bilgiler, nasıl alınır, nasıl satılır ve kripto para hakkında eğitim videoları da burada mevcuttur. Evet, şimdi D O T'u nasıl alacağız? Öncelikle Binance'da bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Bu çok basit. Komisyon indirimiyle, yüzde yirmi komisyon indirimiyle bir hesabı nasıl oluşturacağız? Burada ana sayfamızda çok basit bir şekilde şu banner'a tıklayalım. Evet, hesap oluşturma sayfamıza geldik. İlgili bilgileri girelim. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi komisyon indirim kodumuz buraya otomatik olarak tanımlandı. Abone olurken lütfen dikkat edin. Buraya bu kod tanımlanmış olsun. Eğer kod tanımlanmadıysa web sitemize geri dönerek herhangi bir makalede, herhangi bir sayfadan şu kodu edinin ve buraya elinizle girin manuel olarak. Sonra hesap oluştura tıklayın. Evet, Binance'a geldik. Şimdi Binance'a geldik. Komisyon indirimimizi hesabımıza tanımladık. Nasıl para yükleyeceğiz? Görmüş olduğunuz gibi burada ödeme yöntemi T R Y olarak seçili. Ama Avrupa'da ya da ne diyeyim dünyanın diğer yerlerinde yaşayan e, takipçilerimiz için, izleyenlerimiz için gösterelim. Buradan istediğiniz para birimini seçebiliyorsunuz. Şimdi biz T R üzerinden göstereceğiz. Kredi veya banka kartına tıklayalım. Buradan bir miktar girelim. Ben örnek olarak giriyorum. Buradan da U S D T diyelim. Evet, iki bin T L'ye iki yüz otuz U S D T alabiliyormuşuz. Devama tıklayalım. Bu alanda kredi kartı bilgilerimizi girelim ve devama tıklayalım son olarak. Paramız hesabımıza aktarılmış olacak. Şimdi Polkadot yani DOT nasıl alacağız? Sol üstte piyasalar kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Piyasalar kısmına girelim. Buradan fiyatı seçelim. Buradan U S D T'ye gelelim. Buraya da DOT yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi DOT burada. D O T'un satın alma sayfası. Tıklayalım.
Evet, bizi şu anda bir pencere karşıladı. Burası ilk kullanacaklar olanlar için karmaşık gelebilir. Ama bizim işimiz çok pratik. Görmüş olduğunuz gibi burada al kısmı var, burada sat kısmı var. Bu kırmızılar satış verenler, yeşillerle satın almak isteyenler. Örnek veriyorum. Buradan on dört nokta doksan beşi seçelim. Gördüğünüz gibi buraya tanımlandı. Bizim iki yüz otuz dolarımız vardı. Yani U S D T Tether'ımız vardı. iki yüz otuzu yazdık ve satın al diyeceğiz. Her şey bu kadar. Alırken bu şekilde arkadaşlar. Satarken de sağ kısma geliyoruz. on beş dotumuz var bizim. on beşi yazdık. Küsuratı girmiyorum görmüş olduğunuz gibi pratiklik olsun diye. Satarken satmak istediğimiz dot miktarına girip sata tıklıyoruz ve her şey bu kadar. Evet, şimdi sizin en başta komisyon indirimi olarak, kod olarak hesabınıza tanımladığınız bu olay ne işe yarıyor? Siz bu alım satım işlemlerini yaparken bazı paralarda alırken bir komisyon ödemezsiniz ama satarken bir komisyon ödersiniz. Yüklü alım satımlarda bu komisyonlar biraz fazla olabiliyor. Bunun yüzde yirmilik tutarını sizin hesabınıza satış yapılırken ya da alım yapılırken saniyeler içerisinde aktaran bir sistem bu arkadaşlar. Bu şekilde Binance üzerinde al sat yaparken isterseniz spot alımlarda, isterseniz vadeli işlemlerde bir komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Her videoda belirtmiş olduğum gibi eğer ki bizim kodumuzla buraya abone olduysanız, Binance nokta com'a yani Binance Global'e abone olduysanız otomatik olarak vadeli işlemlere girdiğinizde yüzde onluk bir komisyon indirim bedeli de otomatik olarak hesabınıza tanımlanmış oluyor. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Evet. Bugün dot nasıl alınır, Polkadot nasıl alınır ve satılır, Binance üzerinden nasıl işlem yapılır bunu anlatmak istedim sizlere. İlgili kodlara, indirim kodlarına ve linklere videomuzun info yani bilgi bölümünden ulaşabilirsiniz. Çeşitli bilgilere de yine aynı sekmeden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her videoda belirttiğim gibi sahte um, fenomenlerin trade yalanlarından uzak durun. Telegram gruplarında şu paraya girelim, bu parayı alalım, on bin kişiyiz, yüz bin kişiyiz, şu paraya girip böyle o parayı coşturalım falan, bu şekilde yatırım araçlarından uzak durun. Her zaman siz zararlı çıkarsınız arkadaşlar. Her zaman ilk emri verenler parayı kaldırır. Siz girdiğinizde çok büyük paralar kaybedebilirsiniz. Bu yüzden her videoda altını çizerek belirttiğim gibi ısrarla söylüyorum bunu. Sonra çok fazla mail alıyorum maalesef. Şöyle mağdur olduk, şöyle paramız gitti, ne yapabiliriz? Bu duruma gelmemek için televizyonda, ekonomi kanallarında ya da saygı gören web platformlarımızda lider, trader olarak, uzman olarak kabul edilmiş insanların analizlerine kulak verin. Ancak bu şekilde kazanabilirsiniz. Ama her şeyden önemlisi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. Bir ay olsun, beş ay olsun, altı ay olsun. Bunu öğrenin ve kazanmaya başlayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.